Değerli insanlar, hak savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu Tayyip Erdoğan'ın uygunsuz fotoğraflarını gösterdi. Mecliste tansiyonlar yükseldi.
20 gündür içimiz kan ağlıyor. İnsanlığın içi kan ağlıyor. Gazze'de Filistinli can kaybı 6.000'e ulaştı. Yarısı bebek ve çocuk. Siviller ölüyor. Karşılıklı insanlar ölüyor. Bizim için insan önemlidir. Çatışmayla değil, barışla meselelerin hallolması gerektiğini söylüyoruz. Bu konuda bir şeyler yapması gereken Cumhur Zulüm İttifakı ne yapıyor? İttifakın bir tarafı 24 saatte haydin Gazze'ye diyor. 5 gün geçti, bir şey yok. İktidarın diğer tarafı cumartesi günü miting yapalım diyor. Sanki muhalefet. Bol bol konuşuyorlar, hamaset yapıyorlar, hiçbir şey yok. Bakın ben size gerçekleri göstereyim. Bu kim? Bakın Şimon Peres. Burası neresi? Bu meclis. Arkasında kim duruyor? Erdoğan. Bu mecliste konuşuyor. Gazi Meclis, Gazi Meclis dersiniz, katiller konuşur burada. İkincisi, bu kim? İsrail Cumhurbaşkanı Herzog. El sıkışan kim? Erdoğan. Ne zaman oldu? Bir yıl önce. En üst düzey protokolle karşıladınız Ankara'da. En üst düzey protokolle. Bakın, en üst düzey protokolle karşılandı ve ilişkilerin en üst düzeye çıkması istendi. Böyle mi olacaktı? Bakın, biz boş yere konuşmuyoruz. Beni iyi dinleyin, bir anekdot anlatacağım. 2008 yılında Gazze katliamı yapıldığı zaman ben Mazlumder Genel Başkanıydım. Ve Gazze'de İsrail'in fosfor bombası attığını ispatladık. Arkadaşlarımız Gazze'ye gitti. Sizin gibi boş boş konuşmadı. Gazze'ye gitti. Bombalar altında cenazelerin üzerinden parçalar alındı. Laboratuvarda fosfor bombası kullanıldığını ispatladık. Daha sonra suç duyurusu yaptık. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına koşturduk. Dedik ki İsrailli yetkililer Türkiye'ye geldiği takdirde evrensel yargı ilkesi gereğince yargılanabilir. Türk Ceza Kanunu'nda böyle bir madde var. Fakat ne oldu? Savcı dedi ki Adalet Bakanı izin verirse soruşturmayı açarım. Dönemin Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin'di. Mazlumder'deki arkadaşlarımla hemen gittik Sayın Bakan'a. Bakan bize ne dedi biliyor musunuz? Ömer Bey, bu konu çok önemli konu. Ben karar veremem. Reis karar verir. Ardından üstünden 2-3 ay geçti. Olay soğudu. Gazze'yi falan herkes unuttu.
Reis izin vermedi. Ben size boşuna mı iş yapın diyorum, hamaset üretmeyin diyorum. Ve bundan sonra, daha sonra ne oldu? Mavi Marmara katliamı oldu. İktidarın samimiyetsizliğini görenler Mavi Marmara'da kardeşlerimizi katletti. 10 kişi şehit oldu. 20 milyon lirayla işi kapattınız. One minute dediniz. Sonuç sıfır. Samimiyetsizlik had safhada. Bakın, bütün bunlar sizin bir iş yapmayacağınız tribünlere oynama durumunuzdan kaynaklanıyor. MHP'nin durumu, Sayın Akçay bana itiraz ediyor. Sayın Akçay, bakın burası neresi? İstanbul Çin Büyükelçiliği'nin önü. Kim var orada? Uygur Türkleri var. Onların gösterilerini kim engelliyor? Bakın bu insan Sarıyer İlçe Emniyet Müdürü Murat Çaykara. Bu Uygur Türklerine ne diyor biliyor musunuz? Süpürün şunları diyor ya, süpürün şunları. Dışarıda atıp tutarsınız, Uygur Türkleri dersiniz ama Çin Büyükelçiliği önünde Uygur Türklerine defolun gidin dersiniz. Daha sonra bu kişi ne oldu biliyor musunuz? Terfi etti. İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı oldu. Maşallah. Sizin durumunuz bu arkadaşlar. Yine bakın, siz hamasetini yaparsınız, ben takip ederim. Çin ilişkilerini biliyor musunuz? 4,5 yıl oldu. Çin, Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında Türkiye kontrol yapacaktı. Çin'le anlaşmıştı. Fakat 2-3 ayda yapılacak iş 4,5 yıldır yapılmıyor. Çin'le duygusal ilişkiler var. 50 milyar dolarlık anlaşma var. Çin'i üzmek istemiyor. Yahu ey AK Parti ve MHP'liler, hamaset yapmayın, gerçekleri konuşun, hakkı konuşun. Ben size tüm bilgiler ve belgelerle hakkı, hukuku burada anlattım. Elinizi vicdanınıza koyun ve hamaset yapmayın. İş.